Dedi, o senin aleyhine şunu konuştu, o bunu yaptı falan. Dünyadır burası. İstemediğin laflar duyacaksın. Çare yok. Sen şimdi diyor affedip de işi düzeltirsen sevabını benden alacaksın. Ben sana şu kadar mükafat vereceğim demiyorum. Neden? Senin mükafatını almak bana kaldı, bana vermek bana kaldı. Gel direkt benden iste. Yani açık çek veriyorum sana diyor. Affedip işi düzelten. Ama sen biliyor musun işte o bana ne yaptı? Ya arkadaş bilmeye ne gerek var? Af nereden olur? Yanlış yapana olur. Adam zaten sana yanlışı yok. Neyini affedeceksin? İslah nerede olur? İfsada karşı olur. Adam ortalığı karıştırdı, bozgunculuk yaptı, onu bana düşman etti, bunu benim üstüme sal. Arkadaş zaten sana ıslah edeceksin deniyor. Ne demek? Karşı taraf ifsat ettiği için. Karşı taraf bozgunculuk yaptı, sen de düzeltiyorsun da. Ayetleri doğru anlasana. Sabır neye olur? İstenmedik şeye olur. İstediğin şeye baklava yemeye sabır mı olur? Yerken sabır mı olur? Canın ister yemezsin, ona sabır olur. Canın istemediği şey sabır olur. Velemen her kim ki elbette o kimse ki sabara sabretti. Yani adam ona neler ettiyse etti, o da ona karşılık vermedi, cevap vermedi, yuttu. Bu sabırdır. Yetmedi. Ve gafara, bir de bağışlayacak. Ne demek bağışlayacak? İçinde de kin tutmayacak. Af da o demektir. Arapçada afı, eserini silmek demektir. Yani izi bile kalmayacak. Sonra örtecek, konuyu kapatacak, yüzüne de yüzlemeyecek. Sen bana şunu etmiştin, bunu etmiştin, kapat gitsin. Böyle yaparsa inne zâlike şüphesiz sabretmek ve affetmek lemin azmil umur. Azmedilecek, kastedilecek en faziletli işlerdendir. En üstün iş, peygamberlerin yaptığı iş bunlar yani. Normal Müslümanlar yapamazlar. Çok makamı yüksek olanlar yaparlar. Sabretmek belki edersin. Neden? Gücün yok adama bir şey demeye sabrettin. Gücün olsaydı sabredebilecek miydin? İndirecektin yumruğu kafasına. Ha niye sabrettin? Gücün yok. E bu sabır olmaz. Bu zoraki olur. Katlanmak olur. Sabır, gücün yettiği halde ceza vermeyeceksin. Gufran, mağfiret tamamen sileceksin. İçinden de geçirmeyeceksin. Kimseye de lafını etmeyeceksin. Biz bunları yapamayız yani. Bunlar en faziletli işlerdendir. Peygamberler ülül azm. Azm sahipleri yani ciddiyet ve kararlılık sahipleri. Bu işlerde ne diyor? Lemin azmül umur. Mazumatil umur diye Efendi Hazretleri mana verirdi. Yani kastedilecek işler, özellikle yapılmasını arzulanacak ve hedef olarak gösterilecek, şu makama ulaşsam ya, şu işi yapabilsem diye insanların yapmak isteyecekleri fazilet sahiplerinin işlerindendir.
Şimdi bu ayet-i kerimeleri niye okudu? Niye okudu? Bu ayetler kime indirildi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e indirildi. Nerede? Kur'an-ı Kerim'de. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı Kur'an ise bunların hepsiyle amel ediyor muydu? Ediyordu. O zaman ne oldu? En üstün ahlaka sahip oldu. Ondan daha üstün ahlak kimse takınamaz. Çünkü bu huylar kimde bulunur? Dünyanın en faziletli insanında bile bazı kere affedememe işi vardır yani. Kin tutma işi vardır. Kalbine atar, içine atar. Seneler geçer, yıllar sonra bir daha onu anlatır falan. Ve lâ hafe, gizlilik yoktur. Yani herkesin bildiği bir şeydir. Bima o şeyler ki yu'theru, rivayet olunuyor ve naklediliyor. Min hilmihi Resulullah sallallahu